Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce kendimi tanıtayım ilk kez katılanlar için. Ben Huriye Evrim Akdağ. Access Consciousness'ta yani bilince erişimde sertifikalı kolaylaştırıcıyım ve İzmir'de Bilinçle Yaşam Akademisi'nin kurucusuyum. Evet, e, pandemiyle aranız nasıl geçiyor? Nasıl gidiyor? Yani evde kal, mutlu kal bir taraftan. Evet, çok uzun zamandır video çekemedim, farkındayım. Çünkü ben çok yoğundum. Ee, sizler evde belki dinleniyorsunuz ama ben hala çalışıyorum. Ee, çok keyifli çalışıyorum. Ve gerçekten e, koronanın, kovid on dokuzun hediyelerini görüyorum ve dünya değişirken bu değişime ayak uydurmaya e, seçiyorum ve ayak uydurmayı seçenler, değişip dönüşmek isteyenlerle biz online eğitimler, seminerler, kitap kulüpleriyle e, bu süreç içerisinde yaklaşık dört haftalık bir süreç içerisinde yoğun bir tempoyla e, devam ettik. Çok güzel çalışmalarımız oldu. E, o yüzden çok fazla video çekmeye vakit ol-, bulamadım. E, bugün artık birazcık hem dinlenme molası hem de bir video çekeyim dedim. Bundan daha iyi nasıl olur? E, ve bakalım bu video kimlere nasıl katkı olacak? Evet, geçtiğimiz bu üç dört haftalık süreçte neler yaptık? Gerçekten çok güzeldi. Bir nasıl para olunur? on serilik telekonferans yaptık. Ardından bir ilişki iste-, istediğinize emin misiniz kitabının okuma kulübünü yaptık. Evet, onu çok beğenenler Kadınlar Salonu'nu, Gary Douglas'ın Kadınlar Salonu'nu talep ettiler. Onu yaptık. Ve şimdi yine aynı şekilde, e, talep üzerine Centilmenler Kulübü'nü yapacağız. E, Cumartesi günü, yani yarından sonra başlayacak Centilmenler Kulübü ve on iki gün sürecek. Her gün bir buçuk iki saat arası seminer tadında hem okuyoruz hem de gerçekten çok keyif alıyoruz ve gerçekten çok dönüşüyoruz. Ee, daha önceki kulüplerimizde de gerçekten bütün arkadaşlarımız çok değişti. Nasıl para olunur kulüp sonrası, kulübü sonrası iş teklifi alanlar, yeni eğitim seminerleri açılanlar, Access'le, Access işiyle uğraşanlar için işte daha önce borcunu ödemeyip de ödemeye başlayanlar, yeni olasılıklar, yeni para olasılıkları, beklenmeyen yerden paralar derken evet, onlar para yaratmaya başladılar. İlişkiyle de ilgili pek çok arkadaşımız netleşti. Geçmişte yaptığı seçimleri şöyle bir gözden geçirdi. Kadınlar salonu zaten muhteşemdi ve gerçekten sadece kadın olmak değil, hayata dair her şey vardı. Ee, katılımcı arkadaşlarımızdan bir tanesinin yorumu şuydu: bu sadece kadınlar salonu değilmiş, neredeyse Access'in tümünü içeren muhteşem bir kitapmış ve tümünü şöyle bir biz e, on iki günde bitirdik ama günde üç saat yaparak bitirdik. Çünkü dediğim gibi seminer tadında yaptık. Sadece okuyup bırakmıyoruz. Ekstra sorular, prosesler, sizlerin sorularıyla gelişen bir kitap kulübüydü ve Centilmenler Kulübü de öyle olacak yine. Ve orada da eminim sadece erkeklere ait olmayacak ve evet kadınlar olarak da katılmanız açısından güzel olacak. Çünkü ilişkide olduğunuz kişiler erkekler olduğuna göre onları tanımak iyi olur diye düşünüyorum. Ee, ve erkekler için de kadınlar salonuna katılmalarını önermiştim. Çünkü onların da ilişkide oldukları kişiler kadınlar olacağı için onları tanıdıklarında daha iyi ilişki, iletişim içerisinde olabilirler diye düşünmüş ve konuşmuştuk. Evet e, ve bir taraftan da e, pazar günü de Nasıl Para Olunur Kitap Kulübümüz ikinci grubu başlayacak. Ve on gün boyunca e, kitap kulübü diyorum ama telekonferans serisi, çünkü o kitap kulübü olarak geçmiyor, telekonferans serisi olarak geçiyor. Ve on gün boyunca seminer aslında yapıyoruz. Ve gerçekten bunların fiyatları normalde olandan çok çok uygun. Ve e, korona, kovid on dokuz, e, evde kal, mutlu kal çalışmaları esnasında e, online yapalım ve daha çok kişiye katkı olalım. Daha çok kişiye bu esnada katkı olalım. Onlar değişsinler ve dünya değişsin e, diye seçim yaptık. O yüzden sizler de seçiyorsanız sizler de, sizleri de bu sınıflara e, davet ediyorum. E, daha başka neler mümkün diyorum ve bir kilo semineri yaptık. E, yaklaşık on iki, on iki kişiydik galiba ve bunlardan dört tanesi kilo verdi. Yak-, o, o, on beş gün civarında bir kişi dört kilo, bir kişi iki kilo, bir kişi bir buçuk kilo, bir kişi de üç kilo verdi. Ee, ve önümüzdeki haftalarda dört, e, serilik bir kilo semineri yapacağım. Ee, gerçekten muhteşem ve muazzam idi. Ee, dört serilik yapalım ki takipte kalalım. Ee, yani bir semineri üç saat yapmak yerine birer buçuk saatlik dört haftalık bir seminer yapalım ve sizlerin de sıkıştığı noktalarda kiloyla ilgili tekrar tekrar birlikte olalım, onları tekrar çözelim diye böyle bir seçim yaptık. Onlara da katılmanızı öneririm. Her cumartesi on altısından itibaren her cumartesi yapacağız bunu. Ee, on, on, bir dakika, ne zaman yapacağız? Ee, saat yirmi otuzda yirmi iki arası yapacağız her cumartesi. Bize katılmak isterseniz on altı, yirmi üç, otuz ve altı Haziran şeklinde tarihlerimiz. Gerçekten artık kiloyu kalıcı olarak bedeninizden silmek ve bedeninizle iletişim kurmak istiyorsanız da bu seminerimize, seminerimize de davet etmek istiyorum sizlere. Ve on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz Mayıs tarihlerinde de hayat değiştiren online foundation eğitimimiz var. Sizleri onlara da davet etmek istiyorum. Davetler bol bu ara. Çünkü online'larla daha çok değişip dönüşelim ve gerçekten bu pandemiyi, koronayı, kovid on dokuzu kendi faydamıza kullanalım. Çünkü aslında baktığınızda dünya değişiyor ve, e, bu pandemi bittiğinde her şey değişmiş olacak. Siz bu yeni dünyaya Gerçekten e, yeni biri olarak adım atmak, e, yeni bir başlangıç yapmak istemez misiniz? İstiyorsanız davetlerimize lütfen katılın diyorum. Ve bir se- e, teleseminer şeklinde, yani beş serilik bir seminer şeklinde bir seminerimiz daha var. O da alıp kabul etmekle ilgili. Kendiniz olmayı alıp kabul etmek, gücünüzü ve muhteşemliğinizi alıp kabul etmek, yargıları alıp kabul etmek, parayı alıp kabul etmek ve zenginliği alıp kabul etmek şeklinde beş seminerlik bir serimiz. O da Mayıs ortasında başlayacak ve üç günde bir akşamları yapacağız. Ona da katılmanız için neler mümkün? Siz, evet, çok olasılık var. Sadece siz neyi seçiyorsunuz bunların arasında? Bence mesele bu. Çünkü seçim yaratıyor. Ve gerçekten seçim yaratıyor. Benim hayatımda bu son ayda, son bir ayda okuduğumuz dört kitap çok şey değiştirdi. Çok şey yarattı ve yaratmaya devam ediyor. Ve şu an her zamankinden çok daha mutlu, çok daha neşeli, çok daha enerjiyim. Kendi muhteşemliğimi çok daha fazla alıp kabul ettim. Ha bir de para problem değil sizsiniz kitabı vardı. Onu da okuduk. O da muhteşemdi. Nasıl para olunurdan çok farklıydı ve kendi muhteşemliğinizi, kendi büyüklüğünüzü alıp kabul etmeyi öğreten muhteşem bir kitaptı. Önümüzdeki aylarda yeniden yapacağım. Şu anda planda yok. Ee, ama planda olanlara sizleri davet ediyorum. Ve gerçekten siz neyi seçiyorsunuz? Kendi hayatınızda neyi seçiyorsunuz? Neyi seçiyorsanız size hitap edecek mutlaka bir eğitimimiz, seminerimiz, kitap kulübümüz var. Ve e, mutlaka katılın ve birlikte yaratıma başlayalım. Önce değişip dönüşelim. Sonra zaten seçimler ve yaratımlar kitap kulüplerinde ya da online eğitimler ve seminerlerde ortaya çıkıyor. Tabii ki hala İzmir'de bireysel seanslar yapıyoruz ve bir iki kişilik, e, bir ya da iki kişilik Access Bars eğitimlerimiz de devam ediyor. E, Onları da davet ediyorum. Gerçekten fırsatları, olan, olanaklara, olasılıklara dönüştürmek için neler mümkün? Siz bunu seçiyorsunuz. Haydi artık başlayalım diyorum ve e, birlikte neler mümkün diyorum. Ve benden şimdilik bu kadar. Kayıt olmak için telefon numaralarımıza ulaşabilirsiniz diyorum. Ve bir yerlerde, seminerlerde, kulüplerde, eğitimlerde görüşmek, buluşmak üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.